Herkese selam dostlar. Evet, bugün uzun bir aradan sonra diyelim. Bunu yapmıştık. Kömür tilki görevini yapacağız. Bunun için ne yapacağız? Neredeydi o? Tezgaha zımpara taşına av satırı yapacağız bir tane arkadaşlar. Satır almıştım ben. Buraya her şeyi yığmıştım. Ara ara yapıyorum. Son durumu da sizlere şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar toplam 29 level olmuşum. 30'a çok az kalmış ki zaten videonun nedenini de biliyorsunuzdur arkadaşlar. Gerçi o ana ben onu ya pazartesi yayınlayacaktım ama önden bir video çektim ben arkadaşlar. Çekiliş videomuz vardı. Onunla alakalı zaten yarın video yayınlanmış olur. Şimdi şurada eşyalarım vardı benim. Bunları ben eve bırakmayı unuttum arkadaşlar. Şunları sağlayalım şöyle fazlalarını. Şunlar ne diyeceksiniz arkadaşlar? Az önce buradan satın aldım. Birazı da şeyden gelmişti. Şunlar çok mu fazla aldım? Av tüfeğim de var arkadaşlar. Ho. Onu şöyle koyalım da av tüfeğine ihtiyaç yok. Şuradan satırı aldık arkadaşlar. Gidelim av satırını yapalım. Ve şu ilk görevimizi başlatalım arkadaşlar. Bu sefer tek tek gideceğim görevlerde. Daha hızlı ve daha etkili olacağına inanıyorum. Bakın bir tane yay üretmişim ben bir ara. Şöyle koyalım. Hadi satırı da ekleyelim arkadaşlar. Bu düz satır değil ya. Şu modlu bir satır. Şuradan geç dedim arkadaşlar ve aldım. Satırımızı yaptık. Tilkinin izini sürme görevimiz başlamış bulunmakta arkadaşlar. Şunu ödülünü aldık. Nerede bulunuyormuş? Kireç taşı kuleleri ve uçurumlarda arkadaşlar. Yakın dövüş silahı kullanacağız. Kireç taşı kulelerinde kaçak avcıları yok et görevi var. O zaman ne yapalım? Ona göre bir hazırlık yapalım arkadaşlar. Şu üzerimizdeki fazlalık malzemeleri tekrar bir bırakalım. Merhaba kardeşim, merhaba. Bu aradan gidiyoruz şöyle. Tuzak lazım olacak arkadaşlar. Tuzak kullanmamız gerekecekmiş. Görmüştünüz. Tabancanın birini daha bırakalım. Ne alalım? Ben bugünün balıklarını tuttum. Ama mağaradan her gün arkadaşlar bu arada yani uzun zamandır videolarda söyleyeceğim. Unutuyorum, biraz geç olmuş olabilir ama hala 9 gün var. Hiçbir şey olmaz. Her gün mağaraya giderek arkadaşlar bileme taşı elde edebilirsiniz. Buradan lavaboyu da gördük ama bakalım bugünkü yenilenmiş mi? Yenilenmiş valla. Hemen topluyoruz. Bunları da alalım. Sonra hızlıca kireç taşı kulelerine gidelim. Demir kazma istiyor. Bildiğiniz gibi evdeki, ya ben Allah'tan hazırlığımı yapmışım. Evde craft edip geliyorum. Hatta birçoğu da benim envanterde var şimdi, dürüst olmak gerekirse. Oradan kazarak elde ediyorum. Neyse. Burası bitti arkadaşlar. Demir kazmayla gelir ben buraları da kazarım. Hızlıca çıkalım ve kireç taşı kulelerine gidelim arkadaşlar. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Kireç taşı kulelerine geldim. Kulelerine gitme.
Evet dostlar, sonunda ulaştık buraya. Kireç taşı uçurumlarına geldim arkadaşlar. Kireç taşı kulelerinde domuz var bildiğiniz gibi. Ve domuz demek bizim için risk arkadaşlar. Biz sadece görevimize odaklanacağımız için şu ikisini de alayım ben ya. Şurada da var bir tane. Aa, hayvanı vurdum ya. Gri kurt varmış. Şunu da hazır gelmişken indirelim de arkadaşlar. Elimdeki hangisi ya? Ulan ben yanlış olanla vurmuşum. Eyvah. Fark etmedik arkadaşlar. Gel. Şunu da alalım. Eve hindi lazım. Aha geliyor. Evet arkadaşlar. Burada bir tilkimiz var. Yakın dövüş silahıyla tilkiyi indirdik. Bakalım ne verecek. Saydı mı? Bir tane. Tamam, çok güzel. Tuzakla bir tilki yakala. Elimde bir tane tuzak olduğu için ben bir taneyle davranacağım arkadaşlar. Ha, iki tanesi de şey geliyor. Bu eleman tekrar buraya gelir mi acaba? Ya biz buna ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Direkt şunları alalım. Tamam, çok güzel. Heh, enayi orada giderken arkadaşlar şu arkadan bir gidip buna bir yanaşalım. Normal bir tilki. Bunu ben az önce arkadaşlar silahla kazara yaraladım. Yani boş şeyle daha doğrusu. Gel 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 gel. Ya yapma ya. Kokacağız bu hıyar yüzüne. Neyse. Sezon da kasmış oluyoruz arkadaşlar. Bir yandan da şikayetçi değilim. Pişkin Tommy. Tommy dur. Tamam. Tommy. Tommy is dead. Yukarıdakini de halledelim. Bize musallat olacağını arkadaşlar. Biz ona musallat olalım. Aha. Bir adam peşimize takıldı ya. Kardeşim böyle vurulmaz. Böyle böyle. Böyle. Böyle vuracaksın böyle. Kaçak avcı. Tamam. Bir kaçak avcı da indirmiş olduk arkadaşlar. Seri halde toplayalım. Timmy'de ne varmış? Hiçbir şey yok. Ona kalsın. Şuna dalarım ama. Şu gri kurda bir tek atayım. Ah ya arkadaşlar. Sadece et olarak yararlanabileceğiz bundan. Eşekliğim benim ya.
Hayır hayır hayır. Ha, şu kuyruğu da alalım. İyi, bayağı kuyruk biriktirmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaçak avcılarla da mücadeleye devam. Ne yapabildik şimdiye kadar arkadaşlar? İki tane tilki öldürmüşüz. Kaçak avcıları yok et dedi. Bir tane de bunu halletmiş olduk arkadaşlar. Kuyrukları koyacağız. Tuzakla bir tilki yakala. Tuzak basmam lazım. Eve gidip tuzağı nasıl bastığımızı zaten göstermiştim. Tekrar bir şey yapalım. Ben şuraya bir dolaşayım arkadaşlar. Varsa halledeyim. Evet, dayanamadım ve o zor yere de geldim arkadaşlar. Burada domuzlar vesaire de olacak. Burada önüme henüz hiçbir şeyin çıkmaması da... Ayı mı lan o? Arkadaşlar ayı için biraz erken olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ama neyse, bu tuzağı heba etmeyeceğim. Ayı pençesi de çok iş yapardı. Yalan yok şimdi. Nasıl yaparız onu? Yani o biraz zorlar arkadaşlar bizi. Ayıya hiç mi bulaşmasak? Bulaşmayalım bence. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Lan burada ayı var ya. Neyse, biz ayıya hiç bulaşmadan arkadaşlar tilkinin peşinden gidiyoruz. Şu tilkiyi aldık. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, girer girmez kurtların burada bir ablayı yediklerini görüyorsunuz. Afiyet olsun deyip hiç bulaşmadan. Ama ben size bulaşmayacaktım ben sana ya. Gel. Bulaşmayacaktım ben size. Neyse lan, tüylerimiz var anasını satayım. Bir işe yarar. Evet, buradan geçen o motorlu arkadaşa da saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Yaz geldi malum artık arkadaşlar, pencereyi falan açıyoruz. Şuradan gidip bir yargı dağıtayım ya. Bana bulaşmayacaktın kaçak avcı. Evet, iki tane kaçak avcı öldürmüş olduk arkadaşlar. Şunları lootlayabilsek var ya, efsane olacak. Lootlayamadığımız için. Gel birader. Çok seri gidiyoruz. Çok 10 numara 5 yıldız. Şunu da öldürelim. Tamam, harika. Sadece arkadaşlar şunları öldürüp bakalım. Ya burada ne alemdeyiz? İyi, güzel. 55. sandığı alacağız arkadaşlar. 2169 puandayız. Ya şunlardan birine bir tuzak kurmayı deneyeceğim arkadaşlar. Ama bunlar da beni görünce rota değiştirecek muhtemelen. Ben şöyle uzağa bir gideyim. Buradan şu tuzağı şunun yerine koyuyorum arkadaşlar. Bakalım geri gelecek mi? Yani geleceği nokta bura mı? Ah be, ah be. Gördü beni arkadaşlar. Yalandık. Şunları toplayalım biz, öldürdüğümüz hayvanları. Lan bu eleman geliyor aslında var ya, benim çok hızlı davranmasa. Hayır, bunları yakalamak da zor arkadaşlar. Hayır ya, ne yaptım? Geri zekalı, senin yüzünden oldu. Ya arkadaşlar yine görevde bir. Önce şu zombileri avlayacağım ondan sonra ya.
Arkadaş ne baş belası oldunuz ya. Al zıpla istediğini yap. Hiçbirinizin ölümünden ben sorumlu değilim. Vur gitsin. Burada birini daha yemişler arkadaşlar. Bu elemandaki şunları da alıyoruz. Şunları da keyfini yiyeceğim sinirimden. Burada iki tane var. Nasıl yapacağız? Tamam. Buraya hiç bulaşmayacağım. Direkt devam edeceğim. Haritada bakın tilki var mı diyeceğim de tilkilerin hepsini hallettik arkadaşlar. Aha, yukarıda kurt postu çok fazla topluyoruz. Yani kurtlu görevleri yapmak gerçekten kolay ve keyifliydi. Aha, tilki. Bir tane fox varmış arkadaşlar. Ya bunun gelip arka tarafına şuraya mesela R ile bir tane tuzak kursam. Mesela bu eleman buraya gelir mi? Ben onu oradan kovalasam nasıl olur ya? Ön tarafına çaktırmadan gideceğim mesela. Beni görecek, ürkecek. Ha mesela. Harika. Harika arkadaşlar. Galiba yaptık. Tamam, bunu kurunca zaten korkutunca üstüne gidiyormuş. Bakalım tuzakla bir tilki görev, yakala görevimiz halloldu. Kaçak avcı görevi de bitmek üzere arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz şu an. Ve 3 tane daha halledersek tam yetiyor işte arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi yine giriş yaptık haritaya. Bu haritada 2 tane tuzaklı tilki yakalayacağız. Bir tane de her ile kaçak avcı avlayacağız. Bak yukarıda tilki var arkadaşlar, gördünüz. Tabii ben öncelikli olarak bu sefer haritadaki bütün düşmanları öldüreceğim. Tabii bunu kamera arkasında yapayım arkadaşlar. Burada bizim elemanı hala bulamadım arkadaşlar. Düşmanımızı, kaçak avcıyı o ortalarda bir yerlerde avlanıyordur muhtemelen. Evet arkadaşlar, kaçak avcıyı bulduk. Onunla bir güzel ilgileniyoruz. Tamam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Buradaki ilk görevimizi tamamlamış olduk. 3 kaçak avcı yok ettik. Ve geri kalan görevlere de şimdi odaklanacağız. Konteynere 7 tane tilki kuyruğumuz hazır zaten. Yakın dövüş kullanarak tilki öldür. Aa, daha onlar varmış arkadaşlar. Ben haritaya herhalde bir kere daha falan girip çıkmam gerekecek. Nasıl yaparız bunu? Bu elemanı ben buraya getireceğime göre A eşittir B arkadaşlar. Şurada bunu oradan buraya kovalarım ben ya. Bu kısma yerleştiriyorum arkadaşlar şöyle. Aç kardeşim, aç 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 aç. Çok güzel. Şu arkadan şöyle gizlice dolaşıyoruz.
Tilki kuyruğumuzu da aldık. Çok güzel. Yakın dövüş hala geçerliymiş. 3 tane gördüğümüze göre şunu alabiliriz arkadaşlar. Bu elemanı indirdik. Ya her yerde çok fazla kurt var arkadaşlar. Şu kurtları haklayayım. Şunu da haklayacağım. Oo, bayağı kurt tüysüz şu. Şurada kaç kaç kaç. Yanlış yöne koştun ama ya. Tuzak bu taraftaydı. Tuzak bu tarafta, tuzak. Evet, manuel olarak tilki de kovalamadık demeyiz. Bö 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 bö. Yanlış yön, yanlış yön. Yas yas Clay, hadi. O taraftaydı ha. Ha, doğru gidiyorsun. Doğru gidiyorsun. Hadi orada bir yerde tuzak olacak. Ona bir git, beni yorma. Tuzak nerede lan? Ha, aa, çok güzel arkadaşlar. Şöyle arkasından gizlice gelip böh yaparsak muhtemelen aklı çıkacak. Bö. Ah be. Ya ayağa kalkacaktım. Vurdum. Evet, yönlendirdim tuzağa doğru. Lan bizim tuzak nerede? Ha tamam, çok güzel. Gördüm tuzağın yerinde arkadaşlar. Ne haber? <laughs> Koş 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 koş. Ya çok yukarıdan geçtin ama. Ama ben kendim yakalanacaktım ya. Hah tamam. Çok güzel arkadaşlar. Yakalandı. Hallettik. Bakalım. Yakın dövüş silahı kullanarak tilkileri hallettik arkadaşlar. Sadece bir tuzakla tilki yakala görevimiz kaldı. Onu da ben ekstra olarak çekip hızlıca sizlere göstereceğim. Şöyle bir haritayı dolaşayım. Değil, hatta direkt göreve gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son yere giriş yaptım. Şu kısma şöyle bir tuzak atacağım. Ve her iki yönde tilkileri buraya yönlendirmeye çalışacağım. Bakalım onlar mı tilki biz mi? Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Ne haber? Heh.
Evet, yakalandı. Çok güzel arkadaşlar. Ama şimdi sen kaçarsan olmaz ki. Görevi de hallettik arkadaşlar böylelikle. Bakabilirsiniz. Tuzakla tilki yakalama görevi de. Şimdi sadece konteynere tilki kuyruklarını eklemek ve şu görevi başlatmak kaldı. Hemen ödül için arkadaşlar Isabel'in yanına gidiyoruz. Merhaba Isabel. Burada şu an yok. Ama bunu buraya ekleyince Isabel'le birazdan yeniden görüşelim. Çok fazla oldu. Bakalım tilki kuyruğu bizi 30 seviyeye çıkarttı arkadaşlar. Evet. Bunlar da fazla olanları da sandığımıza koyuyoruz. Sonrasında ne olacak arkadaşlar? Ne olacak? Bunlar burada böyle bizi bekleyecek ve biz arkadaşlar şunu da alalım. Geralt ile konuşacağız ve şu görevi alacağız. Tabii ki bu onun haricindeki bir bölüm olacak arkadaşlar. Çünkü çok uzun bir bölüm olmasını istemiyorum. Hemen arkasına yayınlanacak zaten. Bakalım 30 levellikleri açmıştık ya. Bura açıktı zaten ben de diyebiliyorum. Hatta bak bunu satın almışım ben arkadaşlar. Bakalım burası tamamen açılmış oldu arkadaşlar. 5 tane alabiliyorum. Köpek yavrusu alabiliyorum. Elektronik devre alıp aslında Bunker Bravo için hazırlık ya da yapabilirim. Tuğla da varmış. Tabii önceliğimiz bizim ne arkadaşlar? Önceliğimiz ATV. ATV'ye odaklandık. Hatta şu ödülü alırsak biz sandığı, ondan sonra geriye kalan paralarla onları alabiliriz. Hızlı bir şekilde bitirirsem ben günlük para kasar bunları da satın alırım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolar seri halde gelecek. Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Sakın ölmeyin. Bye.